Geçen bölümde zamana bakalım derken yanlış bir hata oldu ve video sonlandırıldı. Onun için özür diliyorum sizden. Bozuk hala arkadaşlar. Bir kasma yapıyor o yüzden faremle ilgili. Onun için özür dilerim. <clears throat> Gelsin farem bugün gelecek. Hemen şuraları kapatalım. Tamam arkadaşlar, bu şekilde evimiz bu şekilde bir ev olacak. Bakayım olacak mı bu sefer? Ne olmuyor? Neyse, hemen buranın üstüne arkadaşlar dörtlü olacaktı. Ve arkadaşlar ortaya güzel bir desen yapmayı düşünüyorum. Bunun ikinci katını da arkadaşlar bir dahaki videomda göstereceğim. İkinci katını da bitirdiğimizde iç döşemesini de yaparız arkadaşlar herhalde. Üst tarafını kapatalım. Ondan sonra bahçemize geçeceğim arkadaşlar. Bahçemizi bitireceğim bu şu evin üstü bitse. Dediğim gibi arkadaşlar farem bozuk. O yüzden yavaş yapıyorum. Çünkü basmıyor fare. Bakın. Hata yapıyor. İkide bir. Onun için sizden yine özür dilerim. Şu fare beni deli etti ya. Deli fare. Tom ve fare. Ne kadar da tatlı yapıyorum biliyor musun? Ne kadar da tatlıyız. Arkadaşlar bana ulaşmak için yorumun altına yorumu yazarsınız. Şuraya da pistonlu kapımı yapsam. Aslında bendeki modları da göstereyim. Neyse şu kapıdan yapalım. Açayım.
Alalım. Neyse öyle bir güzel bir şekilde oldu. Hemen arka tarafa geçmek istiyorum arkadaşlar. Bu tarafa bahçe yapmayı düşünüyorum. Bahçe güzel olmasını istiyorum. O yüzden hemen kürek alayım bir tane. Şurayı su yapayım. Tamam. Day nay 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 nay. Dıy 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 dıy. Baba. Şu şekilde gideriz. Hemen şurayı da yapayım. Nay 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 nay. Hemen su kovasını alıyorum. Su kovası. Şunu tatlı şeyler bakın gidin. Tatlı şeyler. Bak sizi eve almamak için böyle çit döktüm. Bunları tam bir 5 bela, baş belası arkadaşlar bunlar. Size de öneririm çit kullanmanızı bunlar için. Çünkü eviniz öldürdüğünüzde yine çoğalıyor. Öldürmeseniz bir dert, öldürseniz bir dert. Değişik bir şey. Ben şu şekilde. Tamam arkadaşlar, bu şekilde bahçemiz olacak şurası. Şöyle çitleyelim. Şuraya çit kapısı koyacağız. Hemen şurayı da çekeyim.
Hemen çit kapısı diyeyim. Camla da işimiz yok. Ah, tamamdır. Arkadaşlar burada seramızı yaptık. Ondan sonra daha nelerimiz kaldı. Hemen hemen her şeyimiz tamamlandı ama buradakiler neymiş lan ne? Ne olmuş şunlara ya? Burada bir tane daha olacak. Neyse. Ölmüş. Öldürdüler mi lan? Oğlum sizi öldürdüler mi lan? Hemen şuralara köşelere ışık taşı koyacağım. Allah'ım çok karanlık olacak. Arkadaşlar bir dahaki bölüme buralara şey de koyarım. Işıklandırma yapacağım arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşeceğiz. O zaman çok daha güzel olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Hemen şuradan ineyim. Şuraya bir aydınlatma. Ha, şöyle. Şöyle. Evet, tamamdır arkadaşlar. Güzel oldu. Hemen şuralarda. Tamam arkadaşlar, daha öbür videolarımız başlamadığı için şu şekilde modern ev olmayabilir ama ikinci katını attığımızda güzel bir modern ev olacağına inanıyorum. O yüzden sıkıntı etmiyorum. Zaten bu benim daha ikinci videolarım. Bu birazcık yavaş çektiğim için ondan ötürü özür dilerim. Çünkü bir fare sıkıntım var. Mouse. O yüzden mouse'u hallettiğim zaman daha güzel, daha hızlı bir şekilde yapacağım arkadaşlar. Aydınlatmayı da yapacağız. Şunu yaptık mı?
Tamam arkadaşlar, bu şekilde. Daha videolarımız tam bitmediği için modern ev diyemiyorum. İkinci videomuzda görüşmek dileğiyle, abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.